Maya nereye gittin?
Anne buradayım. <laughs> Arkadaşlar bugün benim sıvı ayakkabım.
Aa, hadi gel. Ne alacaksın?
Bir de bunu aldım.
Evet, Maya spor ayakkabılarını giydi. Kendine Ozmo çikolata aldı uçaklı.
Ben uçaklı aldım.
Evet, hadi gel bakalım Maya. Bak burada bir sürü oyuncak varmış Mayacığım. Gel bakalım.
Benim şeyler şarkının maskem var.
Çok güzel değil mi Maya masken? Maske takmak zorundayız çünkü virüs var. Aa Maya bak, prenseslerin burada bir oyuncağı varmış. Tam senlik. Hadi beğen bakalım, ne alalım sana? Maya Chelsea'nin kıyafetine bayıldım. Bak. Hangisini istiyorsun? Bakacak mısın ona? Getir getir getir.
Ama alayım.
Görmedin ki içinde ne olduğunu.
Bunu.
Benim ellerim dolu Mayacığım. Ben tutamıyorum. Güzel mi?
Aa bu da şey. Ağaç var.
Evet, çok güzel değil mi?
Bir prenses.
Gel bakalım. Bunlar sürpriz paketlermiş. Legolu galiba. Hadi gel gidelim. Çikolata al bir tane daha sen Ali'ye. Onu almadık. Neredeydi o ozmalar? Koş koş koş. Gel koş. Koş. Bak buradaydık. Gel buradan gireceğiz. Biliyor musun bakalım yolunu? Hangisini alacaksın?
Gemili alayım. Ama sana
Bakayım sen kendin hangisini aldın? Uçaklı mı aldın? Ali'ye gemini aldı. Kendine uçaklı almış Maya. Tamam hadi bakalım gidiyoruz.
sen bir şey alayım.
Ne istiyorsun? Hadi al bakalım. Aa Maya bak burada şekerler varmış ama şeker almayalım. Aa bak yeşillerinden ilk kez gördüm. Ama bunlar ekşiymiş. Hangisini istiyorsun? Sakız mı alacaksın? Tamam. Hadi bakalım tamam.
Acı mı?
Acı değildir Maya. Alabilirsin tamam.
Ay bu da çok acı.
Hangisi? Bunlar değil mi? Evet. Onlar acı, onları almayalım.
Ay aman.
Hangisini istiyorsun? <laughs> Karar veremedin mi? Maya hadi gel çubuk kraker alalım.
Ne kadar şey var.
Ha tipi tip mi istiyorsun? Sarısını aldık. Hadi bakalım gidiyoruz. Gel Maya.
Bir adı kabus sakız.
Karpuzlu aldık. Evet Mayacığım. Gidelim hadi bakalım. Ne oldu Maya?
Aa burada şey var.
Ama sen onları sevmiyorsun ki. Değil mi? Marshmallowları sevmiyoruz biz.